Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Sadakallahul azim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisanihi yefkahu kavli. Raditu billahi rabba ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasuleh. Allah Azze ve Celle hamd Resulüne, aline, ehli beytine, ashabına, bugüne kadar yaşamış, bugün yaşamakta olan ve bundan sonra yaşayacak olan, gayesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası, derdi Allah Celle Celaluhu'nun davası olan bütün Müslümanların üzerine salat ve selam olsun inşallah. Evet, geçen dersimizde İbn-i Kayyim el-Cevzi rahmetullahi aleyhin MEDARİCU'S SALİKİN adlı eserinin mukaddimesini, tanıtımını, girişini yapmıştık. Ve orada da ifade ettiğimiz üzere dedik ki bu kitap bizi tanıtacak, bize bizi öğretecek, bize iç halimizden haberdar edecek. Böylelikle İslam'ın bizlerden istemiş olduğu ruhi ve manevi yönü bizlere öğretecek. Tabii ki İbn-i Kayyim el-Cevzi rahmetullahi aleyh kitabına Kur'an-ı Kerim'in hidayetiyle, Kur'an-ı Kerim'in bu konudaki yegane rehber oluşunu ifade etmekle başlıyor. Ve Kitab-ı Kerim'i bize tanıtıyor. Girişte, kitabın girişinde Kitab-ı Kerim'i bize tanıtıyor. Ve diyor ki o kitap ki Allah Celle Celaluhu'nun kitabı, hidayet ile delaleti, adaletle zulmü, şekle yakini birbirinden ayıran bir kitaptır. Allah Celle Celaluhu bu kitabı düşünerek okumamızı, araştırarak teemmül etmemizi ve tezekkür ederek mutluluğa ermemizi ve onu en güzel şekilde anlayarak onun gösterdiği yönde hareket etmemiz için bize göndermiştir. Ve böylelikle bu kitap, Kur'an-ı Kerim, Allah Celle Celaluhu'nun rızasına yol almak isteyen kimseleri Allah'a ulaştıran, onun yolunu gösteren, o konudaki karanlıkları aydınlatan hidayet ve rahmet kaynağıdır.
Evet, Kur'an-ı Kerim'i Allah Celle Celaluhu bizlere yol göstermek üzere göndermiş ve onu anlamamızı, onu kavramamızı ve onun göstermiş olduğu istikametten kendi rızasına doğru yol almamızı bizden istemiştir. Fakat bugün Kur'an-ı Kerim maalesef bakıldığı zaman bizlere yol gösteren bir rehber, bizlere bizi öğreten, bizlere bizleri tanıtan, bizlere yaşam amacımızı, varlık sebebimizi ne olduğunu bildiren bir kaynak olmaktan uzaklaşarak maalesef ki bizler için bir kutsal bir emanet, bizlerin büyüklerinden kendisine yadigar olarak kaldığı değerli bir eser olarak kütüphanelerimizde yer alırken maalesef onun hidayetinden, onun yol göstericiliğinden, onu anlamaktan, onu öğrenmekten ne kadar da uzak kaldığımızı görüyoruz. Dolayısıyla mukaddime dersinde de söylediğimiz gibi İbn-i Kayyim el-Cevziye rahmetullahi aleyh konuya Kur'an'ın yol göstericiliği dediğimiz Kur'an'ın hidayeti ile başlayarak bu konuda bizlerin referans alacağı yegane eserin yine Kur'an-ı Kerim, öncelikle Kur'an-ı Kerim, sonra da sünnet-i seniye olduğunu bizlere ifade etmek istedi. Dolayısıyla bu öyle bir kitap ki onunla tanışmamızı istedi aslında İbn-i Kayyim el-Cevziye. O kitabı Kerim'le tanışmamızı istedi. Evet, gerçekten bizlere şu soru yöneltilse, şu sual gelse, Kur'an-ı Kerim sizler için ne ifade ediyor? Kur'an-ı Kerim sizlerin hayatında ne gibi bir yere ve öneme sahip? Sizler için Kur'an-ı Kerim nedir denilse, gerçekten biz ona bu soruya ne gibi bir cevap verirdik? Ne gibi bir cevabımız olurdu? Tabii ki maalesef onunla bağı kopmuş, onunla belki hiç en baştan tanışamamış kimseler için Kur'an-ı Kerim Allah'ın kutsal kitabıdır demekten, bizim en kutsalımızdır demekten öteye maalesef bir cevap verilemeyecek. Geneldeki durumumuz budur. Halbuki Kur'an-ı Kerim yine onu indiren, Allah Celle Celaluhu tarafından yine Kur'an-ı Kerim'de kendisini bize "Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn" diyerek tanıtır. Der ki Allah Azze ve Celle bu Bakara suresinin başındaki ayet-i kerimede, bu öyle bir kitaptır ki, öyle bir kitaptır ki Allah'tan geldiğinde herhangi bir şüphe, şek yoktur ve huden lil muttakin, o hidayettir, o yol göstericidir, o bir öğreticidir, bilmek isteyenlere yol gösteren bir rehberdir. Fakat lil muttakin, muttakiler için, Allah'tan korkan kimseler için onlara yol gösteren bir hidayet rehberidir diye buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet, onun için İbn-i Kayyım el-Cevziye'de böyle bir girişle bizlere şunu ifade etmek istiyor ki, dolayısıyla Kur'an'ın amacı, gönderiliş amacı kullara yol göstermek. Kullara yaratılış gayelerinden tutun da yapmaları gereken iş ve icraatlara, amellere kadar olan bütün durumlarında onlara rehberlik etmek. Dolayısıyla bu kitabı Allah Azze ve Celle bu sebepten düşünerek okumamızı, araştırarak anlamamızı ve böylelikle onun gösterdiği istikamete göre hayat sürüp öylece yaşamamızı bizden istiyor. Ve onun hidayeti böylelikle gerçekleşiyor. Sadece okumakla, sadece saygı duymakla, öpüp alnının üzerine koymakla Kur'an-ı Kerim'in hidayetine, rahmetine, vaat ettiği mutluluğa maalesef ki erişilmiyor. Evet, gerçekten bizlerin Kur'an-ı Kerim'in bu yönüyle tanışmaya ihtiyacı var. Bu yönüyle tanışmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla bundan sonraki derslerimizde de göreceğiz. Kur'an-ı Kerim'in içerisine dalacağız. Bu yönüyle bizlere nasıl Allah yolunda yürüleceğini ve o yöndeki ruhi ve manevi olarak ne gibi bizlere amellerin olduğunu ifade ettiğine tanıklık etmiş olacağız. Gerçekten de dünya hayatı ahirete doğru giden bir yoldur. Ve insanlar da bu uzun yolun yolcusudur. Ve yol uzun ve meşakkatlidir. İnsan bu yolda hayat ile ölüm arasında bulunduğu bu yolculukta ne yapması gerektiğini, ve karşısına neler çıkacağını bilmesi ve ona göre bir yolculuk etmesi gerekmektedir. Ve aslında bu durum bizim dünya hayatında da yaptığımız yolculuklarımıza benzer. Mesela bizler bir yerden bir yere gitmek istediğimizde, yolculuk etmek istediğimizde ne yaptığımızı bir düşünelim. O an bu niyete girdikten sonra, bu kararı aldıktan sonra ne yaparız? İlk önceliğimiz ne olurdu? Hemen hazırlıklara başlar, ve oraya nasıl varacağımızı, neyle gideceğimizi, ne şekilde bir ihtiyaç, nelere ihtiyaç duyduğumuzu ve ne kadar bu yolculuğun süreceğini ve bu yolda nelerle karşılaşacağımızı ve bizi nelerin beklediğini hemen düşünmeye başlar ve bu sorularımızın cevabını almaya çalışırız. Bu sorularımızın cevabını bulmaya çalışırız. Peki bu dünya hayatındaki bir yerden bir yere yapmış olduğumuz yolculukta yapmaya çalıştığımız bir hazırlık iken peki dünya serüveni dediğimiz dünya serüveni hayat ile ölüm arasında bir yolculuk ise ki öyle, nereden gelip nereye gittiğimizi, bizi buraya kimin getirdiğini, ne amaçla getirdiğini, bizi yine buradan kimin götürdüğünü ve nereye götürdüğünü bize öğretecek. Ve o yolculuk esnasında nasıl hareket etmemiz gerektiğini, bize gösterecek. Ve bu konuda aklımızdaki sorulara cevap verecek rehberimiz, kaynağımız şu maddi yolculuğumuza yönelik bizlere yardımcı olacak rehberimiz ve kaynağımız nedir? Nedir? Gerçekten insanoğlunun yeryüzünde yaşayan 8 milyar insanın bu konudaki yolculuğunda onlara yol gösterecek ve onlara doğru yola iletecek ve onları bu konuda tatmin edecek, yalanlanamayacak şekilde doğru bilgilerle onları aydınlatacak olan yeryüzünde Kur'an-ı Kerim'den başka bir kaynak bulabilir miyiz? Dünya üzerinde ondan başka insanı gerçek anlamda tatmin edecek, sorularına cevap verecek ve onu bu yolculukta yol boyu ölüme doğru giderken ki yapmış olduğu bu yolculukta onu gerçek anlamda doğruya götürecek Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'den başka acaba dünya üzerinde bir kaynak var mıdır? Bir bilgi kaynağı var mıdır diye düşündüğümüzde cevabımız kesin ve net bir şekilde elbette ki yoktur. Elbette ki yoktur. Yani bu o kitabın bizim kitabımız olduğu için söylemiş olduğumuz bir iddia değil. Bir savunma mekanizması değildir. Gerçekten şöyle bir durup düşündüğümüzde yeryüzünde insanların niçin bulundukları, ne amaçla yaratıldıkları, ne yapmaları gerektiği ve onun sonucunda nereye gidecekleri konusunda onlara tatmin edecek ve yalanlanmayacak derecede doğru bilgiler sunacak bir tane daha kitaba rastlayabilir miyiz? Benzeri konulardan bahseden iki kitaba rastlayabiliriz. Benzeri konulardan, içerikten bahseden iki kitaba daha rastlayabiliriz dünya üzerinde. Onlardan birincisi Tevrat, öbür ikisi ise İncil'dir. Fakat bilindiği ve malum olduğu üzere onlar da yine sahipleri tarafından tahrif edildiği, değiştirildiğinden dolayı artık rehberliğini yitirmiş ve Allah Azze ve Celle kıyamete kadar değiştirilemeyecek ve asla önemini kaybetmeyecek bir kitap olarak Kur'an-ı Kerim'i bizlere ve bütün insanlığa göndermiştir. Evet, peki bizler bu yönüyle Kur'an-ı Kerim'e yaklaşabildik mi? Yoksa sağdaki ve soldaki duyduğumuz bilgilerden ibaret olan bir anlayış üzerine inancımızı mı bina ettik? Ve Kur'an'ın bu yönüyle gerçekten tanışabildik mi? Evet, gerçekten bu sorularımıza samimi olarak cevap verecek olur isek gerçekten biz Kur'an-ı Kerim'i bu yönüyle maalesef tanıyamadık. Bu yönüyle Kur'an-ı Kerim'e yaklaşamadık. Bu gözlükle, yani bizlere rehberlik etmesi, bizlere yol göstermesi için gönderildiğini maalesef idrak edemedik. Dolayısıyla kitabın girişinde İbn-i Kayyim el-Cevziye Medariç'te ilk önce bu konuyu anlamamız gerektiğini bizlere öğretmeye çalışıyor. Evet, böyle bir bakış açısıyla eğer Kur'an-ı Kerim'e yaklaşırsak, onu öyle okumaya, anlamaya, başlarsak o zaman Kur'an'ın hidayetinden gerçek anlamda istifade etmeye başlamış olacağız. Ve Kur'an-ı Kerim'in güzelliklerini İbn-i Kayyim el-Cevziye bu bölümde zikrederek konuya devam ediyor. Ve diyor ki o öyle bir kitaptır ki düşünceleri sağa ve sola saptırmayan, alimlerin kendisine bir türlü doyamadığı, mucizeleri asla bitmeyen, son bulmayan ve ayetleri okundukça, üzerinde düşünüldükçe ırmakları bir o kadar coşan, içinden ilimler, hikmetler fışkıran büyük bir menba olarak bizlere tanıtıyor. Ve diyor ki Kur'an-ı Kerim insanlara <clears throat> ey kurtuluş ehli, haydi kurtuluşa gelin diye davet eden Allah'ın bir davetçisidir. Fakat ne var ki insanlar, bizler de dahil olmak üzere değil mi, bu sesi, bu çağrıyı duyuyor, duyuyor. Belki kulaklarımıza geliyor ama ne yazık ki anlayıp idrak edemiyoruz. O çağrının hakikatini maalesef hissedemiyoruz. Ve İbn Kayyım burada hayıflanmış ve demiş ki keşke bu çağrı duyup dinleyen, duyup idrak eden kulaklara rastlamış olsaydı. Fesat düşüncelerden uzaklaşıp anlayan kalpleri keşke bulsaydı. Ama maalesef ki insanların kalplerini heva rüzgarları öyle çok doldurdu ki bu sebeple kalbin kandillerini söndürdü diyor. Peki ne demek istiyor İbn Kayyım el-Cevziye? Gerçekten Kur'an-ı Kerim bugün böyle kendisine yaklaştığımız bir rehber olmaktan, bizlere yol gösteren bir harita olmaktan uzaklaşınca insanlar kendi fikirleri, kendi düşünceleri, kendi heva ve hevesleriyle yeryüzünde hayat yaşamaya başlayınca maalesef kalbin kandilleri söndü diyor. Onun için çağrı geliyor, kulağa kadar ulaşıyor. Fakat buradan öte şuraya değil mi, ben merkezimiz olan şu kalbe maalesef bu sebeple tesir uyandırmıyor. Ve kalp gözleri köreldiği, o kalpler paslandığı için maalesef Kur'an'ın anlattığı gerçekler kalbin içerisine nüfuz etmiyor.
Peki insanlar neyle besleniyor? Allah'ın göndermiş olduğu rehberi bırakınca neyle beslenmiş oluyor? Gerçekten sağdaki ve soldaki dedik ya, bir takım duyumlarla, bilgi kırıntılarıyla, beşere ait fikir ve düşüncelerle hayatlarını şekillendirmeye ve bu şekilde kararlar almaya, bu şekilde bir inanç bina etmeye çalışıyor ve onunla beşeri fikir ve arzularla beslenmeye çalışıyorlar. Peki bunun neticesinde gerçekten mutluluğu, gerçekten huzuru, Allah'ın kalpler için yaratmış olduğu o güzelliği elde edebiliyorlar mı diye düşündüğümüzde şöyle bir manzaraya, yaşanan manzaralara, insan hayatlarına baktığımızda maalesef kalplerde bu boşluğu birçok insan üzerinde, kitleler üzerinde hepimiz görüp şahit olmaktayız. Hatta kendi üzerimizde bile bunun eksikliğini gerçek anlamda yaşamaktayız. Allah Celle Celaluhu'nun imanla beraber gelen, inançla beraber gelen, yine dininin öğrettiği hakikatlerle beraber gelen, maneviyatıyla beraber gelen saadetten, hidayetten, rahmetten maalesef ne kadar da az istifade etmiş durumdayız. Bunun sebebi Kur'an-ı Kerim'i gerçekten gerçek anlamda bilmeyişimiz, anlamayışımız, öğrenmeyişimiz, bu yönüyle onu kendimize rehber etmeyişimiz ve onu bırakarak maalesef kör bir taklit içerisinde kalışımız, dinimizi bilmekten ve anlamaktan gaflet edişimiz sebebiyle bu eksikliği kendi iç dünyamızda, kalplerimizde bütün gerçekliğiyle yaşıyoruz. Bütün gerçekliğiyle yaşıyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'e saygı duyuyoruz ama bakın onu seviyoruz, saygı duyuyoruz, belki öpüp başımızın üstüne koyuyoruz ama acaba Kur'an'a göstermemiz gereken saygı bu mu? Bu kadarla mı sınırlı? Ya da ona uzaktan böyle inanışımız, uzaktan onu böyle sahiplenişimiz ve sevmemiz hidayetimiz için, kurtuluşumuz için acaba yeterli midir diye düşündüğümüzde gerçekten bu noktada bir aldanış içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz. Ve bir örnek vermiş. Diyor ki İbn-i Kayyim el-Cevziye, bakın bu bölümde çok güzel bir örnek vermiş.
Tabii o kendi döneminde bulunan insanların bu yönüyle Kur'an-ı Kerim'i bir kenara bırakıp farklı farklı fikirlere yönelmesini eleştirip de o günleri ifade etmeye çalışırken bu örneği veriyor ama bu örneğin yine aynı tazeliğini bugün de koruduğunu bu örneği gördüğümüzde anlayabiliyoruz. Diyor ki bakın, onlar bu devirde Kur'an ayetlerini, Kur'an-ı Kerim'i ve onun ayetlerini adına para basılıp hutbe okunan, adına para basılıp hutbe okunan ama geçerli hükmü ve otoritesi bulunmayan bir halife mevkiine koymuşlardır diyor. Bir halife mevkiine koymuşlardır. Evet, bir halife düşünüyoruz ki, değil mi? Adına hutbeler okunuyor, adına para bastırılıyor, herkes ondan bahsediyor, herkes onu övüyor, herkes onu yüceltiyor. Fakat halifeye itaate gelince, halifenin yönlendirdiği şekilde hareket etmeye gelince onun herhangi bir hükmü ve otoritesini bulunmuyor veyahut da o otoriteyi kimse kabul etmiyor. Peki bu halifeyi saygı duymak mıdır, saymak mıdır, yoksa onu yok saymak demek midir? İşte diyor ki onlar bu devirde diyor Kur'an-ı Kerim'i ve onun ayetlerini aynen bu duruma getirdiler diyor. Bu duruma getirdiler. Ey halife, seni seviyoruz, seni sayıyoruz ama öyle pek işimize de karışma der gibi Kur'an-ı Kerim'e de seni çok seviyoruz, seni sayıyoruz, sen bizim kutsalımızsın ama işte bize söz söyleme, aman bizim işimize fazla müdahale etme. Fiillerimiz tam da bunu söylüyor. Evet, gerçekten bu örneğin canlılığını, değil mi, aynen koruduğunu bugün içinde, hatta bugün daha da öte, değil mi, daha da öte bir pozisyona getirildiğini şahit olmuş oluyoruz. Evet, insanlar gerçeği orada aramak yerine insanlar maalesef farklı farklı kaynaklardan beslenerek bir hayat yaşıyorlar. Bir hayat yaşıyorlar. Ve kendi döneminde de İbn-i Kayyim el-Cevziye bu sorunu yaşadığı için insanları Kur'an-ı Kerim'e gerçek anlamda rehber edinmeye, onun hidayetinden istifade etmeye ne yapmış? Çağırmış, çağırmış. Ama buna rağmen o günkü insanlar da maalesef bu gerçekliği kavramakta eksik kalmışlar. Bugünkü bizler de gerçekten onu rehber edinmekten, onu anlamaktan, onunla amacımızı ve gayemizi anlamaktan maalesef kopmuş ve uzaklaşmış bir durumun içerisinde yaşıyoruz. Evet, bilinmesi lazım geliyor ki Kur'an-ı Kerim'in bizlere gönderiliş amacı sadece salt olarak okumak, salt olarak dua niyetiyle kendisiyle dua ettiğimiz bir araç olmaktan ziyade bizlere gerçeği, hakkı, gayemizi, amacımızı öğretmek ve bizlere Allah'ın rızasına nasıl erişeceğimizi ve neler yapmamız gerektiği konusunda yol göstermek için gönderilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim neyden bahsediyor diye düşündüğümüzde, değil mi? Kur'an-ı Kerim aslında her şeyden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'e bu gözlükle baktığımızda onun her şeyi bize açıklayan bir bilgi kaynağı olduğunu görüyoruz. Öyleyse onu rehber edinmek demek, onun bize ne anlatmak istediği, bize ne bildirmek istediğini kavramaktan geçer. Öyleyse İbn-i Kayyım el-Cevziye de Kur'an'ın bu yönüyle tanışmamızı bizden istemiş oldu. Böylelikle bu dersimizde bize bunun önemini, ehemmiyetini anlatmış oldu. Böylelikle Kur'an-ı Kerim'in bu yönüyle inşallah ilerleyen derslerimizde tanışacağız. Ve bu yönüyle aslında biz kendimizle tanışacağız, gayemizle tanışacağız, amacımızla tanışacağız. Kalbimiz, iç dünyamız, hislerimiz, duygularımız, yolculuğumuz ve bu yolda nasıl yürüyeceğimizi öğrenmeye çalışacağız. Bizi bekleyen tehlikeler ve nelerle karşılaşacağımızı böylelikle öğrenmiş olacağız. Rabbim gerçekten gönderdiği kitabını rehber edinebilmeyi, anlayabilmeyi, böylelikle gayesini, amacını fark eden o salih kullardan, rızasına eren o salih insanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.